Yemin ederim kıyamet gününe. Hayır. Yemin ederim kendini sürekli kınayan kişiye ki siz hepiniz diriltilip hesaba çekileceksiniz. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi sanıyor. Bizim onun parmak uçlarını düzenlemeye bile gücümüz yeter. Bununla birlikte insan kıyamet günün ne zamanmış diye sorarak kötülüğü sürdürmek ister. Ama göz kamaştığında, ay tutulduğunda, güneşle ay bir araya getirildiğinde, o gün insan kaçacak yer neresi diyecektir? Hayır, kaçıp sığınılacak hiçbir yer olmayacaktır. O gün varılıp durulacak tek yer Rabbinin huzurudur. O gün insana yaptıkları ve erteledikleri ne varsa hepsi bildirilecektir artık insan özürlerini sayıp dökse de kendi durumunu çok iyi görebilecektir.